Telsiz tarafından hazırlanan podcast bölümümüze hoş geldiniz.
Telsiz hakkında pek çok konuda faydalı sohbetler gerçekleştireceğiz.
Hepimizin aklının bir köşesinde belki de duran o soruya dalıyoruz bugün. Polis telsizlerini dinlemek mümkün mü, yasal mı? Bu merak uyandıran konuyu telsiz haber nokta com nokta tr'deki bilgilere dayanarak sizin için aydınlatmaya çalışacağız. Amacımız bu merakın ardındaki gerçekleri ve e, yasal çerçeveyi ortaya koymak.
Evet, polis telsizleri dediğimizde emniyet güçlerinin anlık koordinasyonu için hayati önem taşıyan özel ve genellikle kapalı devre iletişim sistemlerinden bahsediyoruz. Peki neden bu kadar ilgi çekiyor? Belki olayları sıcağı sıcağına takip etme isteği, belki de sadece teknolojiye olan bir merak. Ama işin özü şu, bu konuşmalar kamuya açık değil, yani özel nitelikte.
O zaman en kritik noktaya gelelim. Türkiye'de bu telsizleri dinlemek yasalara uygun mu? Ne diyor kanunlar?
Türkiye özelinde baktığımızda durum oldukça net aslında. Hayır, yasal değil. Bunun birkaç temel yasal dayanağı var. İlki, e, Türk Ceza Kanunu'nun yüz otuz ikinci maddesi. Bu madde çok genel bir prensibi koruyor. Başkalarına ait haberleşmenin gizliliğini ihlal etmek suçtur.
Hı hı.
Polis telsizleri de özel bir iletişim olduğu için izinsiz dinlenmesi doğrudan bu kapsama giriyor. Yani şey gibi, özel bir telefon konuşmasını gizlice dinlemekten pek farksız görülüyor hukuken.
Anladım. Yani temel haklardan biri olan haberleşme gizliliği burada kilit nokta. Peki başka yasal engeller var mı? Sadece bu madde mi?
Yo, hayır elbette. Bir de işin teknik boyutu var. Elektronik Haberleşme Kanunu mesela. Bu kanun daha çok şeye odaklanıyor. Yetkisiz olarak sistemlere erişmeyi ve frekanslara müdahale etmeyi yasaklıyor. Yani mesele sadece dinlemek değil.
Ha, yani o frekansları yakalayabilen bir cihaz kullanmak bile.
Aynen öyle. O frekansları dinleyebilecek özel cihazları izinsiz kullanmak veya e, bulundurmak da başınızı ağrıtabilir. Üstelik B T K ve RTÜK gibi kurumların da bu alanda denetimleri var biliyorsunuz. Kısacası yetkisiz dinleme hem gizliliği ihlal ediyor hem de teknik olarak yetkisiz erişim sayıldığı için yasa dışı kabul ediliyor ve ciddi yaptırımları olabilir tabii.
Anlaşılan o ki Türkiye'de bu konuda yasal çizgiler oldukça keskin çizilmiş. Peki insan merak ediyor, acaba dünyanın her yerinde durum böyle mi? Hani başka ülkelerde farklı uygulamalar var mı? Ya da mesela telsizlerle hobi olarak ilgilenenler var, onlar ne yapıyor?
Şöyle yurt dışında farklı uygulamalar olabiliyor tabii. Örneğin A B D'nin bazı eyaletlerinde polis iletişimlerinin bir kısmının kamuya açık olduğu durumlar var ama bu hani Türkiye'deki durumu hiç değiştirmiyor. Burada kurallar farklı ve net. Hobi olarak telsizle ilgilenenler, yani amatör telsizciler ise tamamen yasal bir zeminde hareket ediyorlar. Onlar gerekli sınavları geçip lisans alıyorlar ve sadece kamuya tahsis edilmiş yani izinli frekanslar üzerinden dünya çapında diğer amatörlerle iletişim kuruyor veya bu frekansları dinliyorlar. Polis veya diğer acil durum frekansları kesinlikle bu kapsama girmiyor. Yani onların alanı değil.
Bir de şunu unutmamak gerek, günümüz polis telsiz sistemlerinin çoğu artık şey kullanıyor, şifreli sistemler. Yani sinyal özel olarak kodlanıyor ki izinsiz dinlenmesin.
Hmm, teknolojik bir önlem yani.
Evet. Bu da hem teknik olarak dinlemeyi neredeyse imkansız hale getiriyor, hem de e, yasa dışı girişimleri daha belirgin kılıyor diyebiliriz.
Peki neden bu kadar sıkı önlemler ve yasaklar var? Yani birileri dinlese ne gibi somut sorunlar ortaya çıkabilir? Neden bu kadar hassas bir konu?
Bunun altında yatan çok temel ve aslında anlaşılır sebepler var. Birincisi ve belki de en önemlisi gizlilik ve kamu güvenliği. Düşünün, devam eden bir operasyonla ilgili hassas bilgiler, e, kişisel detaylar, adresler, isimler bu konuşmalarda yer alabilir. Bu bilgilerin yanlış ellere geçmesi
Çok tehlikeli olabilir.
kesinlikle hem kişilerin güvenliğini tehlikeye atabilir hem de operasyonları riske sokabilir. İkincisi, bilginin kötüye kullanılma riski.
Yani suçlular mesela?
Tabii, suçlular veya art niyetli kişiler bu bilgileri kendi lehlerine kullanabilir, olay yerinden kaçabilir veya polise engel çıkarabilirler. Üçüncüsü de operasyonel aksaklıklar. İzinsiz dinleme girişimleri veya frekanslara yönelik müdahaleler, polisin sahadaki iletişimini ve koordinasyonunu sekteye uğratabilir. Bu hayati bir şey.
Anladım.
İşte bu yüzden hem şifreleme gibi teknolojik kalkanlar kullanılıyor, hem de yasal yaptırımların caydırıcılığına başvuruluyor. Güvenlik her şeyden önce geliyor.
Güvenlik ve operasyonların selameti için bu gizliliğin şart olduğu anlaşılıyor. Peki diyelim ki birinin radyo frekanslarına, telsiz teknolojisine gerçekten merakı var. Bu merakını tamamen bastırmalı mı? Ne yapmalı?
Hayır hayır, hiç gerek yok. Bu teknolojiye ilginiz varsa bunu tatmin etmenin tamamen yasal ve hatta oldukça keyifli yolları mevcut. En bilineni ve yaygını amatör telsizcilik. Gerekli lisansı alarak, yani sınavları geçip belgenizi alarak belirlenmiş kamuya açık frekanslarda.
Kamu frekansları, evet.
Aynen, hem dinleme yapabilir hem de dünyanın dört bir yanından insanlarla iletişim kurabilirsiniz. Bu hem teknoloji merakınızı giderecek hem de sizi yasal ve etik sınırlar içinde tutacak harika bir hobi aslında.
O zaman özetlersek, eğer polis telsizi dinleme gibi bir merakınız varsa, Türkiye'de bunun yasa dışı olduğunu ve ciddi sonuçlar doğurabileceğini unutmamanız gerekiyor. Eğer telsizlere ve radyo iletişimine genel bir ilginiz varsa, en doğru ve güvenli yol bu merakı amatör telsizcilik gibi yasal ve düzenlenmiş alanlara yönlendirmek.
Kesinlikle öyle. Yasallık bir kenara, belki üzerinde durup düşünebileceğimiz bir soru daha var. Hani kapanışta aklımızda kalsın diye.
Nedir o?
Neden bazı insanlar kapalı devre, acil durum iletişimlerini bu kadar merak ediyor? Yani bu isteğin altında yatan sebep ne olabilir? Bu durum belki de toplumun bilgiye anında erişim arzusuyla, şeffaflık beklentisiyle veya e, kurumlara duyulan güvenle ilgili daha derinlerde yatan bazı dinamiklere işaret ediyor olabilir. Üzerine kafa yormaya değer bir nokta değil mi?